Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere GTA San Andreas'ta nasıl oyunumuzun ses sorunu giderilir bunu göstereceğim. YouTube'da yapanlar var ama hepsi tam anlatamamış. Bazıları doğru anlatmış ama ben de yapayım dedim. Arkadaşlar boyut 3 GB. Neden derseniz şimdi siz crack indirmişsinizdir büyük ihtimal. Doğrusunu indirenlere bir şey demiyorum. Oyunun boyutu aslında 8 GB ya da daha fazla olabilir. Şu an 8 GB diye hatırlıyorum. 3 GB ses dosyaları arkadaşlar. Bana sonra küfür etmeyin. Niye 3 GB diye. Size 1 GB, 1 MB diye gösterenleri kanmayın. Ben onları da indirdim. Bir kere baktım. Ya yarım yamalak oluyor ya da hiç çalışmıyor. O yüzden hata bende değil arkadaşlar. Sizde yani. Şimdi linke girdim. Verdiğim link açıklamada. Bir dakika ya. Heh. Kesinlikle virüssüz arkadaşlar. Şimdi buradan bir dakika, şöyle bir mouse gitti bende. Tamam. Yönlendirdiğim buradan çıkın. Tekrar yönlendire basın. Ve buraya bekliyorsunuz arkadaşlar 5 saniye. Şurada reklamı geç, yani Türkçesi. Ona basacağız. Burayı tekrar kapatın. Tekrar basın. Ve geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 GB. Ben indirdim. Daha önceden, çok önceden. Şimdi size göstereceğim. Burada indir diyorsunuz. Başka bir yere basmanıza gerek yok. İndir diyorsunuz, bekliyorsunuz. Şimdi ben size şeyi göstereceğim arkadaşlar. Videoyu 2 saniyeliğine durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle SFX and Streams diye bir dosya gelecek arkadaşlar. Bunu açacağız. Bura böyle kalsın. GTA'nın kurulu olduğu yeri açın arkadaşlar. GTA'nın böyle sizde yani dosyasının olduğu yeri açın. Ondan sonra audio'ya giriyoruz. XSFX arkadaşlar. Buradan da SFX'e girin. Buradaki dosyaların hepsini buraya atın. Ben şimdi attığım için atmayacağım tekrar.
Bu en uzun süren arkadaşlar. 5-10 dakika sürer. Sonra buradan tekrar çıkın. Buradan da çıkın. Streams'e girin arkadaşlar. Bundan da Streams'e girip bu daha fazla ama bu daha kısa sürüyor. Bunları da buraya böyle atın arkadaşlar. Yapamayanlar olmasın. Böyle tutuyorsunuz, bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yapamayanlar oluyor. Bıraktığınız zaman <clears throat> bu da 2-3 dakikanızı almaz. <clears throat> Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Oyuna girip sesi deneyebilirsiniz. Şimdi benim bilgisayarım kötü olduğu için denemeyeceğim arkadaşlar. Ama eğer olmazsa yorumlara yazın, indirmesinler. Bizde yalan yok arkadaşlar. Dosya çok sonra bozulursa, bozulmaz büyük ihtimalle ama bozulursa o zaman da benim suçum değil. Virüsüz arkadaşlar, bende var, hatta kaç yıldır duruyor. Virüs olsaydı bana da girerdi yani virüs. O yüzden arkadaşlar virüsüz. Dediğim gibi audio'nun şu SFX ile Streams dosyalarını atacaksınız. Fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.